Merhaba arkadaşlar, tam sayıları karşılaştırma ve sıralama konusunu anlatacağız. Şimdi burada artı 6, eksi 2, eksi 5 tam sayılarını karşılaştıralım demiş. Burada arkadaşlar artı 6 bakın daha uzun, eksi 2 bakın burası ve eksi 5 bakın burası. En büyük olan burada artı 6'dır, büyüktür, eksi 2 büyüktür, eksi 5 arkadaşlar. Bu şekilde gösterebiliriz değerlerimizi. Çubukların uzunlukları da karşımıza çıkıyor tabii ki. Tabloda 3 ilimize ait sıcaklık değerleri verilmiştir. Buna göre sıcaklık değerleri en düşük olan ilden en yüksek olana doğru sıralayalım. En düşük arkadaşlar, bakın burada sayı değeri 17 ama negatif olunca en küçük oluyor. Yani önce pozitiften arkadaşlar küçükten büyüğe doğru sıralarsak 3, 13, 17. Dolayısıyla bunların önüne eksi gelirse eğer, negatif gelirse ne olur arkadaşlar? Bunlar yer değiştirir. Yani eksi 3 daha büyüktür eksi 13'ten, o da büyüktür eksi 17 diyebiliriz. Boş bırakılan yerlere küçüktür, büyüktür ve eşittir sembollerinden uygun olanları yazalım. Şimdi burada 0 eksi 15'ten büyüktür. Eksi 45 eksi 50'den büyüktür. Eksi 1 küçüktür 0'dan, o da küçüktür 1'den. 23 0'dan büyüktür. Burada arkadaşlar ikisi birbirine eşittir. Artı veya burada işaret yok. Yazmaya gerek yok. Burada ise arkadaşlar eksi 8 büyüktür. Eksi 10 o da büyüktür. Eksi 19. Sayıları büyükten küçüğe doğru sıralandığında sondan 5. sayı kaç olur? En büyük arkadaşlar pozitif olacak. Bakalım. 8 var, 12 var, 0 var. O zaman 0 pozitif negatif değil ama negatiften büyük. 12 büyüktür, 8 büyüktür, 0. Şimdi bir de 6'mız var tabii ki. Şu 6 olsun. Şu da 0 büyüktür. Eksi 7, eksi 19, eksi 14. O zaman eksi 7 olur, eksi 14 olur, eksi 19 olur. Sondan 5. bakın. Şu 1. 2. 3. 4. 5. O zaman 5. sayımız arkadaşlar 6 olur. Termometrede verilen illerimizin sıcaklık değerlerini küçükten büyüğe doğru sıralayalım demiş. En küçük arkadaşlar Kütahya küçüktür. Düzeltiyorum. En küçük Afyon küçüktür Kütahya. O da küçüktür Denizli diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü Afyon'un Eksi 7 küçüktür. Kütahya eksi 3 küçüktür. Denizli artı 6'dır sıcaklığı. İki basamaklı en küçük negatif tam sayı nedir arkadaşlar? Eksi 99'dur. İki basamaklı en büyük negatif tam sayı eksi 10'dur. Eksi 108'den küçük en büyük negatif tam sayı eksi 107 olur. Eksi 1'den büyük en küçük pozitif tam sayı. Pozitif tam sayı dediğine göre en küçük 1'dir arkadaşlar. En büyük iki tam sayı basamaklı pozitif tam sayı. En büyük iki basamaklı pozitif tam sayı 99 olur. Sıvı haldeki bir maddenin soğuyup katı hale geçmesine donma denir. Donma noktası bir maddenin donma sıcaklığına denir arkadaşlar. Mesela su 0 santigrat derecede donmaya başlar. Bu sebeple suyun donma noktası 0 santigrat derecedir. Araçlara konulan antifriz suyun donma noktasının eksi 18 derece olduğu biliniyor antifrizli su. Buna göre antifrizli su aşağıdaki verilen sıcak değerlerin hangisinde her zaman donar demiş. Şimdi eksi 18'den arkadaşlar sınırımız eksi 18. Mesela eksi 19'da donar. Eksi 20'de donar. Dolayısıyla cevap Bursa olur. Bu da arkadaşlar size ödev olsun. Cevapları yoruma yazarsanız değerlendirelim. Başarılar diliyorum.